Ecrin ve eşi Mert, bir hafta sonu gezisi için yola çıkmışlardı. Güzel bir gün geçireceklerini düşünüyorlardı, fakat her şey aniden değişti. Otobandan hızla ilerlerken, araç aniden durdu. Mert direksiyonu çevirdi ve motoru yeniden çalıştırmaya çalıştı ama araç hiç tepki vermedi. Mert, sanırım bir sorun var, dedi Ecrin, endişeyle. Mert kaputu açtı ve bir süre motoru inceledi ama ne olduğunu anlayamadı. Yolda kalmışlardı ve etraf oldukça tenha görünüyordu. Çok uzak bir yere kadar gitmedik ama burada acil yardım bulamayız, diyerek düşündü Mert. Araçtan çıktılar ve kısa bir süre yürüdükten sonra, çok uzak olmayan bir yerde terk edilmiş bir otel belirdi. Otelin içine girip bir süre kalalım mı? Belki telefon çekmez ama burada en azından geceyi geçirebiliriz, dedi Ecrin. Mert, doğru olduğunu kabul ederek başını salladı. Otelin kapısı gıcırdayarak açıldı. İçeri girdiklerinde karanlık bir dünya onları karşıladı. Duvarlar sanki zamanla silinmişti, yerler topraktı ve bazı yerlerde kırık dökük eşyalar görünüyordu. Tavanın iki yanında yer alan çürümüş abajurlar neredeyse düşmek üzereydi. İçeride ilerledikçe Ecrin'in dikkatini, geniş bir odanın ortasında bulunan büyük bir boy aynası çekti. Aynanın çerçevesi çok eski ve yosun tutmuştu. Ecrin aynanın önünde durdu ve kendine bakmaya başladı. Mert, bir köşede bir şeyler araştırırken ona seslendi. Ecrin, o aynadan uzak dur, dedi, ama Ecrin gülümseyerek ona baktı. İyi bir şey yok canım, sadece bir ayna, dedi. Mert, devamında ona katılmadı. İçerisi soğuk ve karanlıktı. Üstelik dışarıda gece oluyordu. Zaman geçtikçe, geceyi buraya geçirmeye karar verdiler. Odanın bir köşesindeki eski bir kanepeyi çekip yanına yastık ve örtü attılar. Yavaşça uykuya daldılar ama Ecrin bir süre sonra uyanarak bir garip ses duydu. Ses, bir hışırtı gibiydi. Aynanın içinden gelen bir şey var gibiydi. Yavaşça ayağa kalkarak aynaya doğru yaklaştı. Aynadan bir silüet belirdi. Korkmuş bir şekilde geri çekildi fakat silüet aniden kayboldu. Eşim nerede? Diye düşündü Ecrin. Yanına döndüğünde Mert'in yattığı yastık boştu. Mert, diye seslendi ama hiçbir cevap alamadı. O sırada aynadan bir hışırtı daha duyuldu. Ayna Ecrin'in dikkatini çekmişti ama bu sefer içine çekiliyormuş gibi hissetti. Derin bir nefes aldı ama ne yapması gerektiğini bilemiyordu. Birden, Mert ortaya çıktı. Ama yüzünde garip bir ifade vardı. Gözleri, derin bir boşlukla dolmuştu. Ecrin, kocasının halinden korkmuştu. Mert, sen iyi misin?
Diye sordu. Mert, ona doğru biraz yürüdü ama gülümsemesi garipti. Ecrin, bu aynada bir şeyler var. Beni buraya çağırdı, dedi. Ecrin, Mert'in sesinde bir tuhaflık fark etti. Kocası, sanki başka birinin etkisi altındaymış gibiydi. Mert, lütfen buradan uzaklaş, dedi Ecrin endişeli bir sesle. Ama Mert, adım adım aynaya doğru ilerlemeye devam etti. Ecrin, panik içinde kocasını durdurmaya çalıştı ama Mert, bir anda aynanın önüne geçti. İçinde karanlık bir güç, Mert'i çağırıyordu. Ecrin, gözleri dolmuş bir şekilde haykırıyordu. Hayır, Mert, gel buraya. Mert, aynanın içine doğru yaklaşıp elini uzattığında, bir ışık hüzmesi aydınlandı. Ecrin gözlerine inanamadı. Mert, aynanın içine çekiliyordu. Ayna, ruhları içerisinde hapseden bir varlık gibi vardı. Ecrin, çığlık atarak Mert'in elini yakalamaya çalıştı. Ama Mert, ayna tarafından çekilmeye başladı. Ecrin, seni seviyorum, diye bağırdı Mert, ama sesi yavaş yavaş silinmeye başladı. Ecrin'in gözünden boş boş akan yaşlar, kalbini parçaladı. O da ne yapacağını bilemeden geriye düştü ve ayna birden karanlık bir hışırdama ile sarmalanarak sakinliğe büründü. Ecrin, yıkılmış bir halde yerde oturdu. O andan sonra, kimse o terk edilmiş otelin içinde ne olduğunu bilmeyecek kadar unutulmuştu. Ecrin, kendisini kaybetmiş bir
Şekilde dışarı fırladı ama o an sadece bir ayna kalmıştı ve içindeki ruhları esir alan karanlık yeniden sessizliğe gömüldü.